Güzel. Sana söylemek istediğim sırrı hatırlıyor musun? Bil bakalım ne oldu. Adrian artık Londra'ya taşınıyor. Hiçbiriniz onu bir daha göremeyeceksiniz. Ve hepiniz acı çekeceksiniz. Saçma sapansınız tamamen.
Kes sesini Chloe. Küçük sırrını zaten biliyorum. Biliyorum çünkü Adrian söyledi. Beni sevdiğini de biliyorum. Ve bu konuda yapabileceğin hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Sen artık bizim üzerimizdeki bütün gücünü kaybettin. Rezil olan sensin Chloe.
Gerçekten rezaletsin. İyi yolculuklar.
Geldi mi kapak sesi?
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek. Görünce hepsi dertlenecek. Uğraşmıyorum değmeyecek. Al bu lafım sana üstüne çek. Onları boşver numaracı. Sen bizi çeksene kameracı. Eğlence burası şamatacı. Boş işleri bırakacı. Akıyor asalet. Bir yanım cesaret.